Merhaba arkadaşlar. Ali Şükrü traktörünü tamir ediyor. Kolay gelsin bebeğim. Bebeğim kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim anneciğim diyeceksin. <laughs> Sen de kolay gelsin diyorsun. <laughs> Şaşkın seni. <laughs> Anneciğim, şimdi kasasını taktık mı biz?
Takmadık.
Takmışsın işte.
Taktık.
Evet. Şimdi koltuğunu takabiliriz istersen. Traktörün koltuğunu al anneciğim. Bak burada. Aferin sana. Arkadaşlar, Ali Şükrü büyüyünce galiba traktör ustası olacak. <laughs>
<laughs>
Traktörle nereye gideceksin Ali Şükrü?
Pazara.
Yok artık, traktörle pazarın içine gidilmez. Traktörle tarlaya gidebilirsin. Nasıl oldu bebeğim?
Tamir. Bunlar niye çıkıyor ya?
Aa, olmadı mı yoksa?
Allah. Allah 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 Allah.
Koltuğunu da tam yerleştirmemiş gibisin sanki.
Yerleştirdim ki.
Hayır, daha tam yerleşmemiş. Öyle görünüyor.
Güçlü usta yapamaz bunu ya. Güçlü usta yapamaz.
Sen çok güçlü bir ustasın, öyle değil mi?
Öyle de. Ama şu vidaları bunun ucuna takmalıydım. Olmuyor.
Aa.
Kaç kere deniyorum. Ay, sen bana yardım etsene anne usta.
Anne usta mı? <laughs> Ya anne usta mıyım ben?
<laughs>
Aşk olsun.
Aşk olsun şuna bir tane.
Olmadı sanırım. Biraz daha uğraşabilirsin. Traktörüm arkadaşlar, Ali Şükrü traktörünü tamir ettikten sonra gidip parkta süreceğiz biraz.
Yok anne de süreceğiz. Anne park. <laughs> Anne usta park.
<laughs> Bebeğim, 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 hadi devam et istersen.
Yok. Tamir usta. Burayı takabilir.
Kolay gelsin tamirci bey.
<laughs>
Dükkanınızın adını söyleyebilir misiniz?
Evet de. Ama şu vidaları buraya.
Tamir dükkanınızın adını söyleyebilir misiniz?
Evet ama vida.
Neymiş?
Baksana elimi şey yaptım.
Bebeğim hadi biraz uğraş. Ya ben sana inanıyorum. Başarırsın sen.
Anne.
Kim bozdu traktörünü anneciğim?
Ahmet abi.
Bir şey olmaz. Tamir edersek hallolur. Hadi anneciğim tekerlerini takalım istersen.
İstersen buraya takabilirim.
Aa, olabilir. Ama kasasını bayağı güzel yapmışsın.
Tamir usta.
Traktörün kasasıyla ne taşıyacaksın oğluşum?
Meyve.
Ha, meyve. Hangi meyveleri toplayacağız bahçeden?
Kirazları.
Kirazları mı çok seviyorsun?
Evet de ama bende hiç kiraz yok. Alabilirim.
Bahçeye gidip toplayacağız. Traktörümüz var. Traktörümüzün kasası var. Kocaman doldururuz. Hem kuzenlerine de getirebilirsin. Öyle değil mi?
Çocuklar bunu tamir edemiyorum ya.
Tamir edebilirsin. Çünkü sen çok güçlüsün. Başka hangi meyveleri toplayacağız bahçeden bebeğim? En çok sevdiğin meyveler hangileri? Sayabilir misin?
Şeftali.
Başka?
Kiraz.
Başka?
Domates.
Domates bir sebze türü ama.
Bir şey olmaz ya, onu da alırım ya.
Karpuz da seviyordun sanki.
Onu dedim işte.
Karpuz.
Duydum.
Karpuzu saydık mı?
Saymadı.
Anladım.
Tamir usta saymadı o meyveyi. O.
Tamir ustası <laughs> meyveyi saymadı.
<laughs>
<laughs> Ya aşkım. Ama devam etme.
Tamir usta ya.
Şu an
Sen tamir ustasın.
bahçeye gideceğiz ama seni bekliyoruz. Çünkü traktörün henüz tamir olmadı. Bozuk bir traktörle bahçeye gidilmez.
Sen tamir edersen benim gücüm yetmez.
Hay. Ali Şükrü.
Al bakalım.
Ali Şükrü. Anneciğim hadi ama devam et istersen.
Kaşım kavuştu. Sen yardım edersen dedim ya.
Tabii ki yardım edeceğim bebeğime. Kasasına bak, tam hallolmuş, bir kasaya bak bakalım. Kasasına da bakalım, bir kontrol edelim. Yolda sonra arıza yapmasın.
Takılıymış.
Öyle mi?
Evet. Usta takılıymış.
Git anneciğim git.
Tamir usta, tamir usta.
Anneciğim, şimdi o ön tekerleğini de tamir edersek binebiliriz.
Ama Ateş Usta binebilir.
Gel, gel bakalım, gel ben sana yardım edeceğim şimdi, gel. Gel buraya, gel. Gel anneciğim, gel. Yardımcı ol anneye. Birlikte tamir edelim.
Vidalar da hani bu büyük müydü?
Onları ver, onları ver. Ver bakalım. Anneciğim hadi gel. Gel tamir edelim.
Tamir usta tamir eder.
Tekerleğini takar. Tekerleğini takalım şimdi. Getir, getir.
Ben takarım. Usta yanlış taktı.
Hayır, şöyle. <laughs> Şöyle çevirmemiz lazım. Bakalım. Oldu sanırım.
Bakalım tamir oldu mu?
Bakalım bir. Nasıl olmuş?
O sanırım.
Vay, başardın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
El salla bebeğim.
<laughs>
Şöyle geç. Ben kameraya el salla anneciğim. Kameraya el salla. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.